Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Skype nasıl yüklenir onu öğreteceğim ve yanımda Arda var. Hoş geldin. Arda.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu Skype'a nasıl yükleneceğini öğreteceğim size. Öncelikle birkaç duyuru yapayım. Arda'nın Skype'ını vereyim mi kanka, Skype'ını?
İstersen ver, benimle iletişime geçmek isteyenler konuşabilir.
Aynen arkadaşlar, Arda ile Skype'da arkadaş olursanız muhtemelen benimle de olursunuz. Ancak muhtemelen aşağıya koymam Skype'ını Arda'nın. Çünkü sonra da Skype çöküyor. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tarayıcıya skype.com yazıyorsunuz. Skype.com yazdıktan sonra arkadaşlar sizi bir yere atması gerekiyor. Ama şu anda evet, skype.com.tr'ye bizi attı. Şu anda Skype açık olduğundan internet GG oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey çıkıyor. Böyle şeyler çıkıyor. Öncelikle arkadaşlar Skype'i indirmeden önce kendinize oturum açmanız gerekiyor. Değil mi Arda?
Evet. Ama Facebook'tan da girebilirsiniz.
Aynen.
Tabii hesabınız varsa ama hesabınız yoksa.
Aynen. Facebook hesabınız yoksa giremezsiniz. Burada Skype'i indir diyorsunuz. İndiriyorsunuz. Ondan sonra da bizim konuştuğumuz gibi arkadaşlarınızla konuşabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu video kısa oldu ama öz oldu. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Arda'nın kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ancak videosu olmadığı için bilmiyorum ama koyarım. Neyse, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay.